<clears throat> Oynayacağıma söz verdiğim FNAF 1'i oynuyoruz. Evet, şöyle new game diyelim. Yeni bir gün. <clears throat> Arkadaşlar 10 dakikalık bir video olacak. 20 dakikalık istemiyor. Call of Duty videosu çekmiştik. 20 dakika olmuştu, saymadı. O yüzden 10 dakikalık yapacağız. Abi sus ya. Arkadaşlar bunda böyle yerleri gösteriyor arkadaşlar. Böyle yerleri gösteriyor. Fox'un yeri de gözüküyor. Şunu bir dinleyelim bakalım. Hatta geçelim bunu. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala giriyorum, bakıyorum. Abone olup like atmıyorsunuz. Niye atmıyorsunuz arkadaşlar? Çok önemli. O zaman bu sizin için. Arkadaşlar oynamayı unutmuşum. Şu Foxy'ye her zaman bakmamız lazım. Düt düt. Şu yukarılarda kapatıyor. Arkadaşlar hangi tuşlara bastığımı görün diye şu tuş şeylerini açtım. Yani bilmeyenler için. <clears throat> Onun için arkadaşlar. Yani bilmiyorsanız öğrenin arkadaşlar yani. Tamam, çok iyi. İlk geceden galiba Bonnie kıpırdıyordu. Kapının önüne falan gelmiyordu arkadaşlar. Ama sadece kıpırdıyordu. Işığı söndür. Şu ışığı söndür. Arkadaşlar vlog bugün çekmeyi düşünüyoruz ama arkadaşım kameraman bugün var mı bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Sonra işte biraz yazıyor ama okuyamıyorum. Yani İngilizcem çok yani o kadar iyi değil. Saat 2 AM. Bonnie buraya gelmiş. Görüyorsunuz. Bonnie ilk defa kıpırdadı. Sağ sol arkadaşlar. Ağzına. Sağ sağ sol arkadaşlar. Ondan sonra da kamera. Sağ sol. Kamera müzik kutusu çalıyor. Ben bunu daha önce görmedim.
Uzaklaşıyor galiba arkadaşlar Bonnie. Uzaklaşmıyor arkadaşlar, orada bekliyor. Arkadaşlar şu an tüylerim. Arkadaşlar acayip korkuyorum. O kamera yüzünü yaklaştırdığı sahnede bile korktum. Yani o kadar korkunç Bonnie ya. Abi de beni bir oyuncak nasıl korkutabilir? Nasıl korkutabilir? Bunu anlamıyorum. Beni bir oyuncak korkutur. Kamera 1B'ye gelmiş. Bonnie yerine geçiyor galiba. Geriden animatronik yapma odasına gitti. Kameraya bakıyor. Psst. İzlediğimi görmesin. Şu bakın diğerleri de burada. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz Bonnie yok. Chica da yok. Chica mutfağa gitmiş. Chica orada. Let's Eat yazısını görüyorum. Chica çok pizza seviyor. Pizza aşığı. Arkadaşlar birinci gece tamam. Arkadaşlar iki gece yapacağız. Bu son gece olacak. Şanslı buruna basıyorum.
Hello?
Şanslı burun.
Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk much long this time.
Bonnie bayağı hızlı hareket etti. <clears throat> Arkadaşlar Bonnie bayağı hızlı harekete geçti. Bonnie yerinde duramıyor ki. O Chica ile beraber. Arkadaşlar Chica sağ kapıdan, Bonnie sol kapıdan geliyor. Ya Bonnie gene favori odasına gitmiş. Ne oluyor, ne oluyor?
Nadir bir şeye denk geldik galiba arkadaşlar. Arkadaşlar Foxy daha hiçbir devreye gelmemiş. Saat 2 AM. Şarkı söylüyor. Müzik kutusu. Arkadaşlar bataryam hala %100. Korkuyorum şu anda. Her an bir yerden çıkacaklar diye. Bonnie orada. Önde. Bonnie burada. Bonnie neredesin lan sen? Bonnie gitti galiba. Bonnie gitti. Arkadaşlar Bonnie gene gelmiş. Chica gene tuvalette.
Bonnie dibimizde. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.